Nasılsınız? Ne var ne yok? Evet Özgür Bey. Sağ ol.
Muhammed Çevik, JAKTİM Komutanı.
Kıdemli Çavuş Atilla Aktürk, JAKTİM Komutanı.
Kıdemli Çavuş Handan Girgin. Sağ ol. Asubay Çavuş Hacer Yılmaz.
Uzman Çavuş Ferhat Çakmak. Sağ olun.
Uzman Çavuş Faruk Önal. Sağ ol. Uzman Çavuş Kenan Yalçın.
Uzman Çavuş Ahmet Görgülü.
Burası müsait Sayın Valim. Ee, yani henüz şey, orta istasyonun altına kadar şu anda karda buz. Yalnız e, hafta sonuna kadar buz. Aynen.
Tam on sekiz derece
Yarın burası dört derece gibiydi. Yarın yine çok sıcak. Hazır durumda Sayın Valim şu anda.
Aceminin büyük.
Bütün teknik altyapı da yapıldı.
Şurayı kastediyorum.
Şu alt Burası.
Evet.
Haber Ajansı Cebrail Bey.
Nasılsın Cebrail?
Sayın Valim, teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
Eyvallah, sağ ol. Hazırız. Tesislerimiz hazır. Hatta yılbaşı için de rezervasyonlar neredeyse e, dolmak üzere değil mi? Yani e, tesislerimiz, sekiz tesisimiz. E, biz de hazırız. Her türlü denetimlerimizi yaptık. E, teleferiğimiz olsun, diğer pistimiz işte görünüyor. E, hafta sonu cumartesi itibariyle sezonu başlatalım diyoruz ama bu dediğimiz gibi kar durumuna bağlı ve bu önümüzdeki iki üç günkü hava sıcaklığına bağlı biraz. Yani açılmazsa inşallah kayak yapılır halde e, cumartesi günü sezonu açmış olacağız. E, burada sekiz tesisimiz var yataklı biliyorsunuz öbür tarafta. Onlar e, neredeyse dediğim gibi dolu şu an itibariyle. E, başka elden gelen bir şey yok şu an itibariyle. Kar yağsın diye dua edeceğiz herhalde hep beraber. Evet, kaç yatağımız var demiştin?
bin dört yüz seksen yedi.
bin dört yüz seksen yedi yatağımız var. Bunların dolu olması aslında insanlarımızın buraya bir e, rağbet ettiğini, rağbet gösterdiğini de e, gayet açık, net şekilde ortaya koyuyor tabii. Şimdi daha önce de söylediğim gibi Ilgaz'da aslında sadece kış sezonunda değil, her zaman güzel. Şimdi bazı diğer e, isim vermeyelim ama e, kayak tesisleriyle meşhur olan e, yerlerimize göre burası her mevsim güzel. Yani insanlar burada baharda da, yazında, sonbaharda da gelip gayet güzel vakit geçirebilirler. Kışın ayrıca güzel. Ama işte e, sezon belki yeterince şey değil. Yani kar yeterince yağmadığı için e, bir sıkıntı oluyor. E, bu sezonu bizim diğer mevsimlere yaymamız lazım. Yani bundan sonra Ilgaz Dağı'nda burada işletmecilik yapan arkadaşlarla da geçen konuştuk aynı konuyu. E, dağ turizmi veya kongre turizmi artık buradaki tesisleri kullanarak e, ne olabilecekse bunu yavaş yavaş altı aya, sekiz aya ve bütün yıla e, teşmil edecek şekilde e, geliştirmemiz lazım. Yani bundan sonra inşallah vizyonumuz bu şekilde olacak burayla ilgili. Hava sıcaklığı, nem oranı, e, e, rakım, bunların hepsi zannediyorum onun e, verimli şekilde kullanılabilmesini etkileyen faktörler değil mi?
Nem oranı yüksek olduğu için rakım.
Burada yapılabilir olduğunu bana da arkadaşlar söyledi. Yapılamaz değil ama yani bunu herhalde e, bu tesisleri işletecek özel sektörün belki e, yapması biraz daha e, ekonomik anlamda mümkün. Yani bizim özel idare olarak böyle bir şey yapmamız e, bütçe imkanlarımızın biraz üzerinde ve bize pahalı gelen bir şey yani. Öyle mi?
Evet, yani gölet, gölet de gerektiği için Sayın Valim, gölet ve
Nida Bey? Ha. Yani ya ama burası yapıl, yapılabilir düzeydeymiş yani bu elde, bahsettiğim verileri değerlendirerek söylersek inşallah e, yapılır diye umuyorum ben de. E, Türkiye'nin her tarafından insanlarımızı Ilgaz'ın güzelliklerini sadece kışın değil her mevsim e, gelip görmeye davet ediyoruz zaten. Ilgaz dediğiniz gibi herhalde okula giden herkesin e, bildiği, e, duyduğu bir yer. Ama gelip görmelerini ayrıca tabii ki bekliyoruz, tavsiye ediyoruz insanlarımıza.
Orada görün.